Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün işten biraz erken geldim. Babanın yulafını biçiveriyorum. Balya yaptıracakmış. Maşallah bu sene babamın yulafı güzel. Ben kendimi biçerken çekemedim arkadaşlar. Ben gece biçtiğim için çekim fırsatım olmadı. Aslında şimdi de çekecek aslında halim yok. Ama çekmek istedim. Bugün aşırı derecede kaynak yaptığım için gözlerimi kaynak aldı. Şu an gözlerim sulanıyor. İnşallah daha kötü olmadan burayı bitiririm diye düşünüyorum. Bu sene otlarda pek iş yok arkadaşlar. Aslına bakarsanız yulaf o kadar iyi değil. Ama benimkine göre çok güzel. Benimki bunun yarısı gibi. Şu shuttle'ı debriyaja basmadan kullanmaya alışamadım. Yine de debriyaja basıyorum. Bilmiyorum ama belki daha iyi olur. Şanzıman yorulmaz diye düşünüyorum. Alışkanlık. Duracağım yerde, döneceğim yerde, bir de yani ileri geri yapacağım yerde muhakkak o debriyaja basıyorum. Belki biraz faydalıdır. Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar New Holland T T yetmiş beş ben yakıtından çok memnunum. Çok güzel yani.
Bakın şu anda yulaf biçiyorum. Tamburum Tınaz marka yüz doksanlık ve devir saatime bakarsanız beş yüz kırk ekonomiye alır. Çok rahat biçiyorsun. Yapımı fullemiştim arkadaşlar. Ee, dört dönüm yoncam vardı. Burayı biçtim. Hatta otunu da getirdim. Ekstra bir yere gitmedim ama. Artı bir dört dönüm yulafım vardı. Orayı da biçtim. Ee, orada işte onu dün akşam biçmiştim gece. Oradan da buraya geldim. Yakıtım durdu arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten yetmiş beşin yakıtı güzel. Beni tatmin ediyor. Gücüyle de yakıtıyla da çok güzel. Tamburum gözüküyor mu bilmiyorum. Işıklarımızı da yakalım. Arkayı yaktım ama yine de görünmüyor yandan.
Arkadaşlar bu arazi aslında çok güzel yerde. Şehir merkezinin zirvesinde. Şu ağaçlar olmasa şehir merkezi, Bartın'ın merkezini rahat görüyorsun. Ve bu tarafta olmasa Bozcaada merkezi görüyorsun. Ya bu bölgede daha buradan yüksek bir yer yok. Konum olarak güzel bir yer. Ben kaynak işleriyle uğraşıyorum arkadaşlar. Demir doğramacıyım kendim. Alüminyum korkuluk, çelik kapı montajları yapıyorum. Demir doğramacıyız ama gözleri kaptırdık kaynağa. Bu akşam uyku yok. Üç, üç gün dinlemesi yeterli sanırım. Sonra babam burayı balya yaptırır. Tabii ki ben de yaptıracağım bu sefer. Çünkü balya yapmak iyi oluyor arkadaşlar. Yani saklaması kolay. Çünkü dağınık ot ee, çok yer kaplıyor.
Buranın da başları dar. Ha, başı bitti gibi. Ortası çok geniş. Şöyle göründüğü gibi. Arkadaşlar, buraya pişene kadar beyaz zaman geçer. Ben de bu videoları kesip eklemesinden anlamıyorum. Telefonla çekip paylaşmaya çalışıyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinizle inşallah büyür kanalım. Köy hayatı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize hayırlı geceler, iyi hafta sonları, iyi tatiller. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.